Çıkmayacak mısın? Anlıyorum seni. Kardeşin daha yeni kavuşmuştun. Bağrına basamadın, kaybettin onu.
Kardeşten öteydik biz onunla. Kan bağımız yokken de kardeştik. Bilmiyorduk ki. Sen hiç göremedin bizim bağımızı. Kardeşliğimiz nasip olmadı sana. Annenin şeytanlığına kurban gitti bizim kardeşliğimiz. Hırs yapmış. Kafasında öyle büyütmüş ki Hande'yi. Neyi arzuladığının farkına bile varamadı benim kardeşim.
Farkına vardı. Vardı aslında ama geç oldu.
Evet. Ama o sevdiği kadını değil kardeşini tercih etti.
Ama bak seni ne kadar çok seviyormuş demek ki, değil mi?
Ben de onu çok seviyordum. O kadar pişmanım ki. Onu dinlemedim. Yüzüne bile bakmadım. Kızdım ona sadece. Bağırdım, çağırdım. Koruyamadım onu Hande'den. Kendime o kadar çok kızıyorum ki. Ya son nefesini verirken annesini bana emanet etti ya. Her şeye rağmen.
Ferit, aslında ben de seninle Feraye Hanım'la ilgili konuşacaktım da.
Yazık kadıncağız. Evladını benim yüzümden kaybetti. Yüzüne bile bakamıyorum onun. Nasıl bakacağım bilmiyorum. Ben sebep oldum ya. Benim yüzümden öldü Yaman.
Tamam. Tamam, üzme kendini.
Benim yüzümden oldu. Ben sebep oldum. Nasıl üzülmeyeyim ya?
Kendini suçlama lütfen.
Ben ayırdım anayla evladını. Vay benim kardeşim. Vay benim Yaman'ım vay.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.